Oynuyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet, yanımda Yavuz ve Küçük Ahmet var. Evet arkadaşlar, bu videoya beş like gelirse ne yapıyoruz?
Beş.
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Bilmiyorum.
Haberi
Hiçbir şey yapmıyoruz. Hayır. <laughs> Hiçbir şey yapmıyoruz. Ama beş like gelsin.
Hayır, beş bin. Bak on bin like gelsin arkadaşlar.
Brawn and beauty.
Ya kanal bir abone zaten.
Bir abone mi benimki yirmi dört yirmi beş oldu. yirmi altı oldu.
Küçük Ahmet'in senin kanalın büyük, seni akrabalar izliyor.
Hadi hazır çekelim.
Akrabalar mı?
Ahmet abi.
Hayır, ben oynayayım, ben oynayayım.
Karakter seçtim.
Tamam sen otur. Ben bunu seçiyorum. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Yapma öyle sesler. Videodan atarım. Kanal benim değil mi kardeşim? Küçük Ahmet abonelerini bu kanala yönlendir. O kanalda da kalsınlar, bu kanala da gelsinler.
Çek ya.
Yükü çok olan alır işte. <laughs> Yükledim abi.
Şey aslında. Kral oyunu.
Kral Ahmet'in dünyası.
Dünyası var. Yapsınlar her videosu, her videosuna videosu. Abone olun.
Olmayanları kanaldan atıyoruz. Evet arkadaşlar, olmayanlar bu videodan çıksın. Bilmiyorum, ben dümdüz gidiyorum. Ben yakın vuruşayım, uzaktan nasıl vurayım?
Dur gel lan buraya, seni alacağım.
Bu arada ben video atamıyorum. Çünkü benim hiç zamanım yok.
Nasıl yok ya? Sanki bütün gün okul var.
Montajlama yapamıyor diyorum.
Montajlama çok zorunlu değil. Ya sen o kadar yaşına, o kadar boyuna.
Ha.
Senin
Evet tamam hadi o, oyuna odaklanın.
Evet, çok güzel oyun oldu. Küçük Ahmet yüzünden.
Hayır. Aa, kaç kaldı?
Artı dört. <laughs> Tekrar. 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 Tekrar.
Hayır tekrar. No tekrar.
<laughs> Arkadaşlar, stok video haberiniz olsun. Stok video bu. Haberiniz ola. Yani öyle şey demeyin. Abi sanki aynı yerden devam etmişsin gibi. Sen de çıkışta oynamıyor musun? Stok video. Stok.
Videomu çektiğim zaman gidip
O orijin işte.
Çaldım, ne yapayım, vuramıyorum.
Ya Mortis niye atıyorsun? Bak
<laughs>
hadi ya ben çıkıyorum.
Evet arkadaşlar, işte sizin bildiğiniz ben. Yine videodan e, oyundan oyuna atlayış her videoda olan gibi. Evet, şu anda da oyundan oyuna atlıyoruz. Ama önce benim birkaç şeyi halledeceğim. Arkadaşlar evet, iki kutuyla kutu açılımı yapıyoruz. Çok güzel bir video olacak, inanıyorum.
Değil misin?
Evet. Lex üretici, şaka yapıyorum tabii ki de. Salak mısın?
Hayır, hadi ya şuna gir.
İki kutuyla kutu açılımı mı olur? Evet arkadaşlar, şu anda işte geçiş yapılıyor, geçiş yapılıyor, geçiş yapılıyor, geçiş yapılıyor.
E nerede oyunum? Ya burada <laughs> oyunum.
Evet arkadaşlar, çok bir şey oldu. Oyun silinmiş maalesef derdim ama şaka. Şaka, her zamanki gibi şaka. Ne istiyorsun? Ver ver.
Ver bir ver bir ver bir.
Bırak.
Geri vereceğim.
Bırak.
Hemen geri vereceğim. Hemen vereceğim.
Hayır, ben kuracağım, siz gireceksiniz.
Hayır.
Aa evet arkadaşlar, sil, oyunda problem çıktı. Çok büyük bir problem. Video durdu galiba. Video mu durdu? Durdu mu? Durmadı mı?
Valla ben kendim oynuyorum valla. Ben oynuyorum.
Ya dur, hayır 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 hayır.
Evet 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 evet.
Arkadaşlar çok kötü şeyler oluyor burada. Böyle olmaz ki.
Beş saat.